Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Merhabalar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Buyurun. Sayın Milletvekilim, buyurunuz. Milli mücadelenin başarıya ulaştığı, Cumhuriyet'in kurulduğu bu kutlu toprakların Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü adına Cumhur İttifakı'na ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok güçlü bir destek vereceğine yürekten inanıyorum, inanıyoruz. Biz 54 yıllık bir partiyiz. Kutlu bir davayız. Biz 54 yıldır aynı şekilde mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu demokratik bir mücadele. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız belli, kararımız nettir. Milletvekili genel seçiminde milletvekili sayımızı en çoklaştırmak amacımızdır. Aynı zamanda Cumhur İttifakı'nı da nitelikli çoğunluğa ulaştırmak. 400 milletvekilini hedefliyoruz.